TR724 YouTube kanalındasınız. Yavuz Altun'un yazdığı Türkiye Avrupalılaşabilir mi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçenlerde yaptığı kendimizi başka yerlerde değil Avrupa'da görüyor, geleceğimizi Avrupa ile birlikte kurmayı tasavvur ediyoruz açıklamasını okuyunca, Türkiye'nin bir türlü makamı maksuda ulaşamayan ve vasıl olamadıkça da kimliğinin yakıcı bir parçasına dönüşen batılılaşma hikayesini düşündüm ister istemez. Osmanlı İmparatorluğu'nun ya da Devlet-i Âli Osman'ın batılılaşma dışında bir çaresi yoktu. Aslına bakarsanız dünyadaki herhangi bir ülke için batılılaşma dışında bir seçenek hiçbir zaman olmadı. Çünkü batılılaşma denen şey dünya düzeninin geri dönülmez biçimde değiştiğinin kabulüydü. Böyle bir gerçeği ancak kabullenebilirsiniz. Onu geri çeviremezsiniz. Soğuk Savaş döneminde bu mesele demokratikleşme ekseninde tartışıldı ama aslında 19. yüzyıl sonu ve 20. yüzyıl başı için temel olan modern seküler ulus devlet kuramıydı. Modern bürokratik cihazı kurup işletemeyen imparatorluklar ister istemez çökecekti. Hatta Avrupalıların uhdesinde tuttuğu kolonilerde uzun süre devam ettirilemezdi. Bu yeni çağda ülkeler toplumlarını benzer şekilde örgütledi. Bir ahtapotun başı gibi duran merkezi bir devlet ve onun ayakları hüviyetindeki devlet aygıtları. Devlet bir şahıs olmaktan çıkıyor ve ulusun bütün paydaşlarının bir toplamına dönüşüyordu. Bu model sanayileşmeyle birlikte geri döndürülemez biçimde başlayan şehirleşmenin gereklerine verilen bir cevaptı aynı zamanda. Bugün dünyanın her ülkesinde eğitim sisteminin biçimsel benzerliğe sahip olması bile batılılaşma denen şeyin içi çoktan boşaltılmış bir tartışma olduğunu gösteriyor. Evet, 1900 senesinde dünyanın %84'ünü kontrol eden Avrupalı devletler aslında insanlığın geleceğini belirlemiş oldu. Bugün batılılaşma diye bir kaygı yok. Çünkü çoktan batılılaştık. Sabah 9, akşam 5 mesai yapıyoruz. Avrupa'yı modern devletler her yerde. Başka bir tartışmanın konusu ama bir adım daha gideyim. Kendi kültürümüzün kaynaklarını da Avrupalılardan öğrendik. Dağınık haldeki geleneğimizi derleyip toparlayıp bir yazılı kültür öğesi haline getiren Avrupa'daki hümanistik çalışmalardı. Ancak tarih bu olguyu dönüştürecekti elbette. 20. yüzyılda iki önemli olaydan bahsedebiliriz bununla alakalı. İlki Soğuk Savaş. Sovyetler Birliği, Rusya'ya özgü batıdan uzak bir model değildi. Kapitalizme karşılık Avrupa'da geliştirilmiş bir itirazın ürünüydü. Ancak farklı bir ekonomik ve toplumsal örgütlenme biçimi öneriyordu. Bu sebeple de iki tarzı siyaset ortaya çıktı ve dünyayı fraktallaştırdı.
Bir diğer olgu postkolonyalizmdi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupalı devletler müstemlekelerden kademeli olarak ayrıldı. Yerlerine ulus devletler inşa edildi. Ancak bu yeni bürokratik cihaz korumasızdı. Kısa zaman içinde toplumdaki kolonicilere yönelik öfke siyasi bir anlam kazandı ve bugün Orta Doğu dediğimiz coğrafyadaki anti-batıcı siyaset bu öfkenin taşıyıcısı haline geldi. Bu hissiyat çoğu zaman kendi geçmişine, kimliğine dönük bir iç öfkeye, benliğe nakşolunmuş bir yetersizlik ve acizlik hissine de dönüştü. Zamanla Avrupa'da doğan fakat Sovyetlerin de çoğu yerde anlaşılır sebeplerle sponsorluğunu yaptığı anti-emperyalizm bu öfkeyi biçimlendirerek hem iç politikada hem de uluslararası alanda bir mevzi almış oldu. Türkiye Cumhuriyeti hiçbir zaman bir müstemleke ülkesi olmadı. Hatta dağınık ve rekabette geriye düşmüş bir imparatorluktan orta halli bir modern ulus devlet çıkarmayı da başardı. Bu devletin batılılaşma problemi yoktu çünkü işleyişiyle Avrupa'yı bir devletti. Bunu günlük hayatı da dönüştürecek bir dizi düzenlemeyle destekledi. Merkezi devleti ve bürokrasiyi ikame etti. Gel gelelim kuruluş hikayesinin gerektirdiği ölçüde Türk siyasi eliti hep Batı'ya belirli bir kuşkuyla yaklaştı. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nın ardından hem Sovyet anti-emperyalizmi hem de Orta Doğu ülkelerinde yaygın postkolonyal Batı karşıtlığı bu elitin içinde de taraftar buldu. Zaman zaman yönetimde de etkileri görüldü. 12 Eylül sonrası Özal dönemini ve 2000'lerin başındaki AKP dönemini saymazsak Batı ile ilişkilerde bu mesafe hep korundu. Soğuk Savaş zamanı tercih bir anlamda zorunluydu. Ya Batı'nın safında yer alınmalıydı ya da Sovyetlerin. Savaş boyunca denge politikası güden İsmet Paşa, savaş sona erdiğinde tercihini Batı'dan yana kullandı. ABD'nin Marshall Planı'na dahil olundu. Bu dönemde batılılaşma kavramının da içeriği değişmişti. Sovyetler devlet destekli bir ekonomi ve toplumsal hayat öngörüyordu. Batı ise serbest teşebbüs fikrini canlı tutma arayışındaydı. Hayatın örgütlenmesi de buna göre değişiklik gösterecekti. İnönü'nün tercihi bu sebeple beraberinde çok partili hayatı ve bir sivil toplum inşasını getirecekti. Mesela sendikalılaşmanın önü 1947'de açılacaktı. Bir takım yasaklar kaldırılacaktı. Türkiye, Avrupa'yı modernleşmeden hiçbir zaman kopmadı. Osmanlı zamanında başlayan sanayileşme, merkezileşme ve çağın teknolojilerini takip etme hamleleri her devirde sürdürüldü. Sadece bürokrasideki işleyiş değil, medyadan giyim kuşama kadar günlük hayatta batılıydı.
Zannedilenin aksine bu konuda 1980'lere kadar çok az ihtilaf vardır. Hemen herkes bu durumu kabullenmiştir. Yine de bu duruma rağmen bir kimlik sorunu hep ortadaydı. Türkler kimdir? Türklük ne demektir? Avrupalı gibiyiz ama Avrupa'dan da bir farkımız yok mu? Olmalı mı? Bizi biz yapan ama Avrupalı olmayan unsurlar nelerdir? Kendimizi nasıl daha Avrupalı yaparız? Ya da Avrupalı olmamak için neler yapabiliriz? Bu sorular çeşitli şekillerde Türkiye'deki kanaat önderlerini hem seküler hem dindar meşgul etti. Bazıları yerli görünmek için Batı'yı ve Batı'dan gelen her şeyi tahkir ederken, bazıları batıcı görünmek için kendini bir karikatüre dönüştürdü. Osmanlı'dan Türkiye'ye tevarüs eden belki de en köklü entelektüel mesele de bu batılılaşma açmazları oldu. Osmanlı'nın son dönemindeki batılılaşma meselesiyle bugünkü arasında hep doğrusal bir çizgi çekilir. Fakat gördüğünüz gibi Batı İttifakı'nda yer almanın anlamı dönemsel farklılıklar gösteriyor. 19. yüzyılda batılılaşmak ya da sekülerleşmek ciddi meselelerdi çünkü bazı mühim tercihler gerektiriyordu. Medreseleri kapatacak mısınız? Anayasa yazılacak mı? Padişahın yetkileri kısıtlanmalı mı? Kadılar neye göre karar verecek? Üniversitede neler öğretilecek? Neler öğretilmeyecek? Müfredat nasıl belirlenecek? Müslümanla gayrimüslim eşit muamele mi görecek? Ancak 21. yüzyılda halen batılılaşma ya da sekülerleşme konularında yapılan tartışmaları okurken aradan geçen yüzyılın unutulduğu hissine kapılıyorum. Çünkü az evvel sıraladığım soruların neredeyse tamamına Cumhuriyet döneminde cevaplar verildi. Buna göre nesiller yetişti. Bugün Türkiye tartışmasız anlamda seküler ve modern bir devlettir. Buna itiraz etmenin bir anlamı da yoktur. Daha da ilginç olanı söyleyeyim. Kuzey Kore ya da İran bile 19. yüzyılla karşılaştırdığınızda modern devletlerdir. Bu sebeple de bugün Batı İttifakı'nda ya da Rusya'nın Çin'in yanında yer almaktan bahsederken aslında ekonomik ve politik önceliklerin değişmesinden bahsediyoruz. Bu yönüyle Türkiye Batı'dan ne kadar uzağa giderse gitsin kültürel anlamda çok köklü değişiklikler yaşamayacaktır. Zira Soğuk Savaş'taki kadar bile ideolojik katılığa sahip görüş ayrılıkları bulunmuyor. Bugün bir Rus oligarkıyla bir Amerikan milyarderi, bir Suudi prensiyle bir Çinli teknoloji şirketi patronu ya da İranlı bir iş insanı hemen hemen aynı hayat tarzını sürüyor. Küresel ekonominin getirdiği ulus devletler arası entegrasyon, özellikle ticari anlamda kendi küresel orta sınıfını çoktan yaratmış durumda.
Dolayısıyla Avrupa Birliği'ne üyelikten bahsederken aslında bugün batılılaşma hikayesinden farklı bir şey söylüyoruz. Artık devasa kültürel ya da toplumsal açmazlarımız yok. Tek yapmamız gereken Türkiye'yi yöneten siyasi elitlerin hukukun üstünlüğü, sivil toplumun varlığı, mülkiyetin ve sermayenin korunması ve insan hakları konularında Avrupa Birliği standartlarını kabullenmesi, özgürlüklerin önünü açması. Şu anki haliyle bile Türkiye'nin Rusya korkusuyla 2004'te Avrupa Birliği'ne üye yapılan Doğu Avrupa ülkeleriyle arasında kitabi olarak çok ciddi farklar yok. AKP hükümeti sadece mevcut yasalara uysa bile Türkiye Avrupa Birliği'ne hiç olmadığı kadar yaklaşacaktır. Hiçbir ülke uzun bir refah ve istikrar dönemine girmeden ciddi problemlerini çözemez. Kriz dönemlerinin aceleci hamleleriyle de ne medeniyet kurabilirsiniz, hayal ettiğiniz gibi, ne de kimlik problemlerinizi hakkıyla ele alabilirsiniz. Türkiye'nin potansiyeli bir Avrupa ülkesi olmaya hayli hayli yeter. Ancak kendi kendini yönetebilmeyi öğrenmesi gerekli, diyor Yavuz Altun TR724'teki köşesinde.